Başlıyor. Şu kırmızı geçiren başlıyor.
Sevgili öğrencilerim, çok değerli, saygıdeğer öğretmen arkadaşlarım, saygıdeğer velilerimiz, bugün İl Milli Eğitim Müdürümüzün e, katılımlarıyla başlatacağımız Tatilin Neşesi, Sporun Ateşi isimli projemiz inşallah hayat bulacak. Tatil boyunca, ara tatil boyunca iki hafta süreyle e, saat on bir ile on bir otuz arasında e, beden eğitimi öğretmenlerimiz eşliğinde evlerimizden e, sizlerin katılımlarıyla sabah sporu yapmış olacağız. Güne zinde başlamış olacağız. Ben projenin açılış konuşmasını yapmak üzere İl Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Nevzat Akbaş'ı davetle arz ediyorum. Buyurun Sayın Müdürüm.
Evet, sevgili öğrenciler, değerli velilerimiz, öğretmen arkadaşlarımız, hepinize hayırlı günler, hayırlı sabahlar diliyorum. Değerli arkadaşlar, online eğitim, Mart ayından beri devam eden bir salgın süreci, gerçekten tabletler, bilgisayarlar hem velilerimizi, hem öğretmenlerimizi, hem öğrencilerimizi biraz da yordu. Derslerimiz de yordu. Üç haftalık bir tatil sürecimiz var. Bu tatil sürecinde de öğrencilerimizin bilgisayarlardan, tabletlerden biraz uzak kalmasını istiyoruz. Bu süreçte de e, İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak bir kitap okuma projesi geliştirdik. Geçen hafta itibariyle hem ortaokullarda hem liselerde güzel bir kitap okuma etkinliği programı arkadaşlarımız düzenlediler. Çok da verimli oldu. E, bu hafta da iki hafta devam edecek bir e, spor etkinliği, beden eğitimi öğretmenlerimizin katkılarıyla, desteğiyle, onların talepleriyle böyle bir etkinlik yapmayı planladık. Evlerimizde hem öğrencilerimizin, hem öğretmenlerimizin, hem de velilerimizin bu etkinliğe katılmasını istiyoruz. Çünkü e, sağlıklı bireyler sporla beraber olur diye düşünüyoruz. E, bu etkinliği düzenleyen e, Şube Müdürümüz Adnan Bey'e, e, diğer arkadaşlarıma, e, on iki tane beden eğitimi öğretmenimiz gönüllü olarak bu programı, projeyi gerçekleştirecek olan öğretmenlerime çok teşekkür ediyorum. E, projenin hayırlı olmasını diliyorum. Evet. Buyurun arkadaşlar.
Evet, şimdi ısınmalarımızla başlayacağız. Sibel, Ahmet Hoca, partnerim Eylem Hoca ile beraber önce kısa ısınmalarımızı yapacağız. Sonra size evde herkesin evinde bulunan sandalyede neler yapabiliriz onları göstereceğiz. Basit temel hareketlerimiz olacak. Yumuşak bir müzik açabiliyorsak açabiliriz evde. Yoksa da sadece bizi izleyerek ya da ekranın sesini biraz daha açarak müziğimizden faydalanabilirsiniz. Öncelikle vücudumuzu germeyle başlayacağız. Baş ve boyun bölgesiyle beraber başlıyoruz. Başımızı sağa, sola gerdirme hareketleri yapıyoruz. Bunu dört beş tekrar olduktan sonra değiştirebiliriz. Aşağı yukarı. Aşağı yukarı. Çok hızlı hareket ettirmemize gerek yok. Evet, başımızı bir taraftan tutuyoruz. İçimizden dört, beş, altı, yedi ve sekiz sayarak değiştirebiliriz. Diğer taraf. Evet, şimdi yukarı. Evet, şimdi aşağı. Bıraktık. Şimdi biraz hareketleneceğiz. Omuzlara geçiyoruz. Vücut hareketlerimizde. Kollarımızı öne doğru çeviriyoruz. Çeviriyor. Yine söylediğim gibi geriye. Çok uzun sürmesine gerek yok. Bıraktık. Kolumuzun bir taraftan tuttuk, dirseğimizden yana doğru çektik. Diğer taraf. Evet, bıraktık. Şimdi yukarı. Bıraktık. Diğer kol. Evet, bıraktık. Şimdi kalça ve belimizi sıkmalara geçeceğiz. Ayaklarımızı biraz açıyoruz. Sağa ve sola doğru esnemeye başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bıraktık. Şimdi aşağı yukarı yavaşça bir, tekrar yukarı, iki, yukarı, üç, yukarı, Dört. Yukarı. Beş. Bıraktık. Hafif dizlerimizi yukarı doğru çekmeye başlayalım. Germelerden sonra hareketlendirelim. Devam ediyoruz. Bu arada da reklamlara girdik. Biz birazdan tekrar sıfırlar kendini. Bıraktık. Şimdi hafif aşağı doğru eğiliyoruz. Squat dediğimiz pozisyona geliyoruz. Tekrar yukarı kalkıyoruz. Eğiliyor. Yukarı kalkıyor. Eğiliyor. Yukarı kalkıyor. Eğiliyor. Yukarı kalkıyor. Bıraktık. Ayak bileklerimizi çevirelim. Aynı anda da bileklerimizi çevirmeye devam edelim. Diğer ayağımızı yapalım. Evet, bileklerimizi sağa sola. Umarım siz de yapıyorsunuzdur. Karşı taraftan bizi görerek basit, kolay, temel, herkesin yapabileceği hareketlerimiz var. Şimdi evde pandemi boyunca sakin, sessiz ve hareketsiz kaldık. Şimdi önümüzdeki sandalyelerde sizde evde kaldığımız süre zarfında nasıl hareketler yapabiliriz? Ki bu hareketlerimiz hem yaşlılarımız için, hem diz eklemleri için, hem çocuklarımız için eğlenceli hale geliyor. Bunun da faydasını hareketlendirerek görmeye çalışacağız hep beraber. Basit bir malzeme, sandalye. Bunu bizim gibi eşle de yapabilirsiniz. Tek başınızdayken de yapabilirsiniz. İlla ki sandalye şart değil, koltuk, oturma grubu, oturabileceğimiz ya da destek alabileceğimiz her şey olabilir, masa da olabilir. Evde gördüğünüz her şeyden, büyük duvardan bile faydalanabilirsiniz ama biz bugün size sandalyeden nasıl faydalanacağımızı göstereceğiz. Mesafemizi önce ayarlayalım. Bir sandalye buluyoruz ya da koltuk. Direkt oturuyoruz. Belimize dikkat ediyoruz. Araya boşluk vermemeye çalışıyoruz hareketleri yaparken. Biraz da sandalyemiz sağlam olsun. Destek alıyoruz diye yüklenirseniz sandalyemiz kırılmasın. Belimiz dümdüz bir şekilde sandalyeye dayanıyor. Basit bir hareketle başlayacağız. Aç kapı yapacağız bacaklarımızı. Sağ ayak ve sol olarak ayak olarak bunları başlayacağız. Önce göstereceğiz, sonra beraber yapacağız. Önce sağ ayakla, sol ayakla. Bir sağ, bir sol. Bir sağ, bir sol. Bir sağ, bir sol. Bunları yaparken eğer kendinizi iyi hissederseniz bu egzersizi çok yaptığınızda ya da süresini uzattığınızda ufak bir şeyler bağlayarak kuvvetlendirme çalışmaları da yapabilirsiniz. Ya da lastik takarak bunu farklı hale getirebilirsiniz. Biz en basitinden başlayacağız. Hiç alet kullanmadan. Basit bir hareket. Son, iki, üç. Artık basit bir şekilde diz eklemlerimizi çalıştırmış olduk. Şimdi yine vücut pozisyonumuzu ayarlayacağız. Elimizin yardımını da kullanabiliriz bu harekette. Kullanmayabiliriz. Vücut pozisyonumuzu ayarladıktan sonra dizimizi yukarı çekiyoruz, bırakıyoruz. Çek, bırak, çek, bırak, çek, bırak, çek, bırak, çek, bırak, çek, bırak. Bu hem kasık bölgemizi hem de yine diz eklemimizi aynı zamanda ellerimizden yardım aldığımız için ellerimizi de omuzlarımızda çalıştırmış oluyoruz zaten bu surette. Devam ediyoruz. Son, iki, üç, dört. Bıraktık. Nefeslenebiliriz. Bunu hareketli müzikle daha hızlı hale getirebilirsiniz artık. O sizin e, eforunuza ve performansınıza bağlı. Ama biz daha yavaş ve daha sakin yapmanızı tavsiye ediyoruz burada. Aynı şekilde yine bacaklarımız önde. Biraz sandalyenin önüne doğru gidebiliriz. Burada çok da uca oturmamak gerekiyor. Yine vücut sırt pozisyonumuzu korumaya çalışacağız. Olduğumuz yerde. Bu da basit bir hareket. Oturduğumuz yerde bacaklarımızı yanlara doğru açacağız. Açıyoruz, kapatıyoruz. Açıyoruz, kapatıyoruz. Bunu ellerimizi yanlara yapabiliriz. Ellerimizi önde de yapabiliriz. Bu artık sizin performansına kalmış. Ama biz en basit dizlerimizi takip eden ellerimizi kullanarak bu hareketleri gerçekleştirebiliriz. Son, iki, üç, dört. Bıraktık. Şimdi bu oturarak yapabileceğimiz basit hareketlerden biraz da şimdi yine ayaklarımız açık pozisyonda uzanma ve esneme çalışmalarını yapacağız sandalyede. O pozisyonumuzu, sandalye konumumuzu iyi ayarlayın. Normalde bunları yerde yaparak e, gösteriyoruz. Ama biz sandalye kullandığımız için aynı şeyleri sandalyeye uyarladık. Dizimiz bükük de olabilir, açık da olabilir. Pozisyon hangisi size uygunsa ona doğru yapabiliriz. İleri doğru aşağı doğru esniyoruz. Ayaklarımızı takip ederek, aşağıya doğru esneyerek hem bacaklarımızı hem sırtımızı çalıştırabiliriz. Bu hareketi yaparken hem belimiz hem bacaklarımız çalışmış olacak. Birazdan size ayakta, sandalye üzerinde hangi hareketler yapılır onları da göstereceğiz. Şimdi hemen isterseniz onlara direkt geçelim. Sandalyemizin arkasına ya da yanına geçiyoruz.
İki sandalyede eşli yaparsak sandalyeleri birbirine birleştirebiliriz. Tek yapacaksak aynı şeyleri tek başınıza düşünerek yaparsınız. Şimdi basit bir hareket. Sandalyeden faydalanıyoruz. Sandalyenin ucundan, oturma kısmından tutuyoruz. Ayaklarımız birleşik. Vücut postürümüzü ayarlıyoruz. Postür çok aşağıda, çok sağda, çok solda yapıp olmaması gerekiyor. Basit bir hareketle başlayacağız. Yanda bacak açma hareketiyle bu hareketlerimize başlayacağız sandalyeyi tutarak. Hazırsak başlayalım. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz sol, sekiz sağ yapabiliriz. Sayısını artırmak size. Sağ tarafa geçiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bıraktık, dinlendirebilirsiniz. Sayıları siz ayarlayabilirsiniz. üç, beş, sekiz, on iki, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. Artık siz nasıl uygun görürseniz ama bizim tavsiyemiz en az sekiz, minimum sekiz, maksimum da on iki. Bunu hızlandırmak ya da ağırlık bağlayarak yapmak size kalmış. Ama en basitinden gidiyoruz biz. Şimdi basit bir hareket, yardımlı squat yapacağız. Sandalyeden yardım alarak squat hareketi yapacağız. Ayaklarımızı açıyoruz. Sandalyeye dikkat ediyoruz. Aşağıya eğilip kalkıyoruz. Squat hareketi. Dizlerimizi bükerek aşağıya inip kalkma hareketi. Başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bırak. Biraz önce yapmış olduğumuz yana bacak hareketini sandalyenin her yönüne doğru yapabilirsiniz. Şimdi biz aynısını yan tarafına geçerek yan tarafından yapacağız. Bunu sadece ekranda olduğumuz için ekranın görünen tarafıyla yüzümüzü görebilmek için bu şekilde buradan yapacağız. Diğer üç yönünü yapmayacağız. Yine aynı şekilde burada da yiyebiliriz kolumuzu. Çok vücudumuzu bozmayacak şekilde. Yine sol bacakla başlayacağız. Herkesin yönüne göre. sekiz sayacağız. Başlıyoruz. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bıraktık. Şimdi sandalyemizin ön kısmına doğru döndük. Sırt kısmından tutacağız. Ayaklarımızı açacağız bu sefer. Biraz önce squat yaparken bacaklarımız kapalıydı, şimdi açık yapıyoruz. Bunda da yine sekiz tekrar yapabiliriz. Bırak aşağıya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, stop. Bırak. Toparla. Önce biraz sandalyemizi çevirin. Ben bir dinlenme arası verelim. Hem anlatalım. Evde sizler çalışma yaparken su şişeleriyle, lastik kırlentleriyle, havlularla, lastiklerle, iplerle, su damacanalarıyla level yükseltebilirsiniz hareketleri yaparken. Basit temel hareketlerimiz var, sporcularımız bilir. Hatta sizin çocuklarınız da bilir. Çünkü hepsi de e, hem beden eğitimi derslerine hem de gençlik spordaki çoğu e, aktiviteye katılıyorlar. Oralardan bilirler. Onlardan da yardımcı olabiliriz. Onlar da size yardımcı olabilirler. Şimdi oturduk. Egzersizleri dört yönlü yaptığımızda bu sayılar zaten yoğun şekilde devam edecek. Bayağı yorucudur. Yaklaşık bir on beş dakikadır e, egzersiz yapıyoruz. Aralık vermeden yaptığımızda hareketler yorucu hale geliyor tabii ki. Şimdi biz oturduğumuz yerde biraz romatizmaları, biraz kireçlenmeleri önlemeye çalışan hareketler yapacağız. Bu hareketler sadece germe hareketleriyle olacak. Başlangıçta boynumuzu ısıtmıştık. Şimdi sadece germe hareketiyle biraz süresini uzatacağız. Evet, başlıyoruz germeye. Size örnekler sundum hareketlerimizi yaparken. Siz bunu dört güne yaptığınızda bu aşağı yukarı yarım saat tek durdurarak bilmeden yaptığınız bir egzersizi gösterir. Germelerde süreler uzun tutulur. Uzun bir şekilde tutarak yapacağız. Diğer taraftan yine gerdirme hareketimizi yapacağız. Yine başladığımız gibi kollarımızı yukarıda gerdireceğiz ve bekleyeceğiz. Süresini uzun tutuyoruz ki çalışan kaslarımız iyice rahatlasın. Bıraktık. Diğer kolumuz. Bıraktık. Oturduğumuz yerde belimizi çeviriyoruz. Sandalyenin uç kısmından tutup olabildiğince belimizi çevirmeye çalışalım. Germemiz bitince size tüyolar vereceğiz. Germelerden önce ya da germelerden sonra neler yapabiliriz bunları da kısaca anlatacağız. Bekliyoruz biraz. Bıraktık. Bacaklarımızı hafif yine aşağılara doğru esnerek germede bekliyoruz.
Evet, bırakıyoruz. Bize göre bizim germe hareketlerimizle hareketliliğimizin e, soğumasını sonlandırdık biz. Süreleri uzatarak ya da farklı hareketler yaparak e, siz bunları çoğaltabilirsiniz. Egzersizleri yaptıktan sonra, hareket ısınmaları yaptıktan sonra yerde kısa kısa mekikler çekebilirsiniz. Yardım alabilirsiniz. Varsa eşinizden, çocuklarınızdan, eğer çocuklar varsa şu zamanda zaten sokağa çıkma saatleri belli olduğu için onlardan yardım alabilirsiniz ve eğlenceli bir hale getirebilirsiniz. Aynı şeyi çocuklar ve aileler olarak yapabilirsiniz. Bu da herkese avantaj sağlayacaktır ve daha iyi şekilde e, ev içindeki hareketliliği de arttıracaktır. Egzersizlerden sonra mutlaka kondisyon yapmaya çalışın. Mekikler yapabilirsiniz. Kısa şınavlar yapabilirsiniz. Duvardan yardım alarak yapabilirsiniz bu hareketleri. Yerde de aynı şekilde rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Ee, biz egzersizlerimizin anlatımımızın sonuna doğru geldik. Ee, ben Ahmet Ceylan, partnerim Eylem Adakan'la. Biz sizlere sandalye ve ev üzerinde basit hareketlerle nasıl egzersiz yapar onları gösterdik. Bir dahaki çalışmamız yarın olacak. Yarın aynı zamanda, aynı saatte tekrar buluşmak dileğiyle. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Hareketsiz kalın.